Atların Sesinden herkese merhabalar diliyorum efendim. sekiz Temmuz iki bin yirmi Çarşamba. Herkese hayırlı, huzurlu, bereketli, bol kazançlı, her şeyden önce sağlıklı bir gün, sağlıklı bir çarşamba günü dilerim efendim. Evet arkadaşlar, yedi Temmuz itibariyle sizlere dün akşam Ankara şablonu vermiştim. Maalesef Ankara bugün patlaya patlaya bir hal oldu. Hem birinci altılı hem ikinci altılı gerçekten çok mükemmel bir ikramiye verdi. Beklemiyordum arkadaşlar, ne yalan söyleyeyim bu kadar patlayacağını. E, zaten dakika bir gol bir sizlere de şablonu verirken birinci koşuda e, sekiz numaralı safkanı dokuz numaralı olarak telaffuz etmiştim. Zaten benim şanssızlığım da orada başladı diyebilirim sizlere. Velhasıl kelam e, Ankara istediğimiz gibi sonuçlanmadı. E, ama dediğim gibi arkadaşlar her şeyde bir hayır vardır. Zaten bizim de hasbelkader niyetimiz üç yüz bin beş yüz bin yakalatmak değil arkadaşlar. Her daim söylüyorum, bizim e, belli bir hedeflerimiz var. Hedeflerimizin içerisinde haftada iki tane en az altılı yakalamak, bu beş yüz lira da olabilir, beş bin lira da olabilir. En azından boş geçmemek, sermaye yapmak. Akabinde ne yakalayabiliyorsak beş bin, on bin, yirmi bin, elli bin, bin bereket versin demek. Evet, akabinde Kocaeli yarışları arkadaşlar. Kocaeli yarışlarında e, topluluk bölümünü attım. Malumunuz e, sizler de görmüşsünüzdür. E, takip eden arkadaşlar. Birinci altılı yakaladık ama zaten misli biteceği belliydi. yüz yetmiş sekiz T L gibi bir ikramiye verdi. Yakaladık. Sermaye sermayedir arkadaşlar. Çünkü ikinci altılı var, gece yarışları var. Bize de sermaye gerekiyordu. Bereket versin dedik. İkinci altılımız gayet güzel gidiyordu arkadaşlar. beşte beş devam eden altılımız. Son ayakta yedi numaralı Safkan tekli. Aynada altı numaralı Tekford Tevfik'e geçildi. Ee, aslında nasıl geçildi ben de hala anlamış değilim. Yarışın her santimetresinde e, yedi öndeyken aynada bir şekilde Tekford Tevfik burnunu uzatmış gözüküyor bir şekilde. Yarışı kazandı. iki bin iki yüz T L gibi bir ikramiyeden etti bizleri. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yarın oyunlarında inşallah telafisini yapacağız diyelim. Ve inşallah e, telafisini de yaparız. E, yurt dışı yarışları da zaten para vermedi malumunuz. Onları da yakaladık ama e, atra değer bir ikramiyesi yoktu. Ama en kötü ihtimalle e, gene bugünü boş geçmedik arkadaşlar. Az da olsa ikramiye kazanmak ve kazandırmak bizim için en güzel olanıydı diyeceğim sizlere. Evet, yarının e, programı içerisinde arkadaşlar İstanbul ve Elazığ programı. Ben sizlere İstanbul programında e, hasbelkader takip sistemde olan safkanlardan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. on koşulu bir program içerisinde onuncu koşu Maiden bir koşu, bin iki yüz metre sentetikte gerçekleşecek olan bu koşuda on iki, on bir numaralı Hasret Köprüsü diyeceğim arkadaşlar. Sizlere ilk sırada vermek istediğim safkan Mehmet Kaya idaresinde. Ben artık safkanın yeterince e, nefes açtığını düşünüyorum arkadaşlar. Gerçi bu tip safkanlar, özellikle Kazbert yavruların diyeceğim arkadaşlar, yarış karakterleri bir sene sonra oturuyor. Yani henüz üç yaşında bu kısrak, tahmin ediyorum ki arkadaşlar önümüzdeki sene isminden çok sıkça bahsettirecek bir safkan olacaktır ama Maiden'da fazla kalacağına ihtimal vermiyorum. altı numaralı Onar Bey Ahmet Çelik idaresinde arkadaşlar iki koşu gördü o safkanda, artık yeterince kıvama geldi diye düşünüyorum ve on numaralı Eze Eze diyeceğim arkadaşlar. Eze Eze enteresandır arkadaşlar. Takip sistemde olan bir safkan. Safkan gene Velat e, Vahdettin Kaplan idaresinde diyeceğim arkadaşlar. Yani bu kardeşimizin idaresinde e, iki yarışına çıktı. Her iki yarışında da gayet başarılıydı aslında arkadaşlar. Bir kum, bir sentetik, bir çim yarışı vardı safkanın. Numaraya çıkmayı oldukça seven bir safkan arkadaşlar. Numarayı alamayınca yarışa küsüyor ama yarın tahmin ediyorum ki istediği bir numarayı alacaktır. Bir beyaz bayrak aynı yarışı gerçekleştirmeye çalışacaktır diye düşünüyorum bizlere. Ve son olarak da sekiz numaralı Uçar Şahin diyeceğim arkadaşlar. Hişman Çizik idaresindeki safkan iki tane üçüncülük yaptı. Üst üste yarın Hişman Çizik'te ön grubu yakın takip etmesi halinde potaya önde geçebilir. on bir, altı, on ve sekiz numaralı safkanları kuponlarımızda bulunduralım. onuncu koşuda, evet, dokuzuncu koşuya geçtik. Handikap on altı bir koşu bin dört yüz metre sentetikte gerçekleşecek olan bu koşuda dokuz safkan deklar olmuş arkadaşlar. dokuz safkan içerisinde biraz kalabalık tuttum. Bana sanki ikramiye e, hedefi bu ayakta olacak gibi geliyor arkadaşlar. dört, beş, iki, altı, dokuz ve üç numaralı safkanları kuponlarınızda bulundurmanızı isteyeceğim sizlerden. dokuzuncu koşu dört, beş, iki, altı, dokuz ve üç numaralı safkanlar diyeceğim arkadaşlar. dört numaralı Ağrı Kasırgası Mehmet Kaya'nın e, tanıdığı bir safkan arkadaşlar. E, yirmi dört Ganyon'da Stormlight önünde kazandığı yarışı kendime not olarak almışım arkadaşlar. Aynı zamanda Egypt diyeceğim arkadaşlar. Mustafa Çiçek dersindeki altı numaralı Egypt e, yine Hişman Çizik'te not aldığım bir safkan kendisini yarın Beykoz idaresinde göreceğiz Hişman Çizik'i ama bu safkanın da sonu oldukça sağlam arkadaşlar. Egypt'ten bahsediyorum. dokuz numaralı Antonelli e, Kaancan Gökçe idaresinde bomboş sikletiyle arkadaşlar e, yarın bir beyaz bayrak aynı yarışı yapabilir. E, mutlaka kuponlarımızda bulunduralım. Takip sistemdeki safkanlardan bahsediyorum sizlere. Ve malumunuz Beykoz arkadaşlar Hişman Çizik idaresinde dört, beş, iki, altı, dokuz ve üç numaralı safkanları mutlaka ve mutlaka kuponlarımızda bulunduruyoruz. Evet arkadaşlar, hızlı bir şekilde sekizinci koşuya geçtik. Çim yarışı şartlı dört bir koşu bin dört yüz metre çimde gerçekleşecek arkadaşlar. Bu koşuda da burada dört numaralı After Forever diyeceğim arkadaşlar. E, Halis Karataş idaresinde muhtemeldir. Yarın e, A G F çıkıcı, çıkmasını bekliyorum. Aslında Pedragon e, A G F'de çıkabilir ama benim yarınki favorim After Forever olacak arkadaşlar. Halis Karataş idaresinde bu safkanı sizlere banko vereceğim. E, ikili oynamak isteyen arkadaşlarıma sekiz numaralı Pendragon ve iki numaralı Uludaz diyeceğim arkadaşlar. Bu ayak için yeterli olacaktır diye düşünüyorum ve hemen yedinci koşuya geçiyorum. Simon Home koşusu arkadaşlar. Grup üç bir koşu bin dört yüz metre çimde gerçekleşecek olan bu koşuda da gerçekten kıran kırana geçmesini beklediğim bir koşu olacak arkadaşlar. Ee, burada da notlarım var. Hepsini tek tek okumayacağım sizlere ama sıralama vermek istiyorum sizlere. bir, iki, dört, on bir, dokuz diyeceğim arkadaşlar. bir, iki, dört, on bir, dokuz çizgi altında üç ve sekiz numaralı safkanları değerlendirin ki bunların içerisinde bir numaralı Aşkabat malumunuz Hatay koşusu, üçüncüsü Demirperde Başhükümdar arkası. Baba İsmail gene grup bir Çanakkale Zaferi koşusu üçüncüsü. E, Sürgüntay Baş Hükümdar arkasında. E, efendime söyleyeyim dokuz numaralı safkan gene Miran Bey arkadaşlar enteresandır. Çim'de oldukça başarılı bir safkan arkadaşlar. altıda beş birinciliğe sahip olan bu safkan ayağına çabuk bir safkan arkadaşlar. E, bir şırtla yarışı bitirebilir. Bir nefeste bitirebilir. E, çizgi altında sizlere üç numaralı Balalayka ve sekiz numaralı Megastar'ı vereceğim arkadaşlar. Ahmet Çelik ve Halis Karataş çizgi altında kaldı bendeki. E, Balalayka'da yarın ayağına çabuk safkan Miran Bey ile beraber ön tarafta numaraya çıkacaktır. bir, iki, dört, on bir, dokuz çizgi altında üç ve sekiz numaralı safkanları değerlendirmenizi isteyeceğim sizlere yedinci koşuda. Hemen altıncı koşuya geçtik. Maiden bir koşu bin iki yüz metre sentetikte gerçekleşecek olan bu koşuda da arkadaşlar sekiz numaralı Saygıner diyeceğim. Muhtemeldir Saadettin Boyraz İdaresi'nde yarın A G F çıkacaktır. Benim de sizlere alternatif bir bankomdur. E, rakip pozisyonda ya da bahis yapmak isteyen arkadaşlara beş, üç, on ve iki numaralı safkanları değerlendirmelerini isteyeceğim. Ve beşinci koşuya geçtik. beşinci koşu handikap on beş bir koşu. Yamak üç sıfatındaki arkadaşlarımızın e, deklar olduğu bu koşuda arkadaşlar e, sentetikte ve bin beş yüz metrede gerçekleşecek. Evet, bir numaralı Arda Bey diyeceğim arkadaşlar. Mazlum Pirdemir idaresinde iyi bir ahırdan geliyor. Avcıların ahırından, Abdullah Avcı'nın ahırından geliyor. Bir beyaz bayrak aynı yarışı gerçekleştirebilir bizler arkadaşlar. Ve son yarışlarında özellikle tek ve banko önerdim. on numaralı tek kurşun diyeceğim arkadaşlar. Daniel Kaya idaresinde e, iki numara dokuz ve çizgi altında dört numaralı Gubaz diyeceğim arkadaşlar. Alternatif tek arayan arkadaşlarım çok tatlı sürpriz yapabilir. bir numaralı Arda Bey banko değerlendirebilirler. Ya da geniş oynayacak olan arkadaşlarım on, iki, dokuz çizgi altında dört numaralı safkanları da değerlendirebilirler diyeceğim. Evet, dördüncü koşuya geçtik arkadaşlar. Şart üç bir koşu bin metre sentetikte gerçekleşecek. Burada da Queen of Darkness isimli safkan gene alternatif bir bankomdur arkadaşlar. Tek rakibi iki numaralı Ball of Love gözüküyor arkadaşlar. İlk defa sentetiğe çıkacak. Safkan Hakim yavrusu sentetiğe ayak uyduracaktır diye düşünüyorum. Evet, e, üçüncü koşuya geçtik arkadaşlar. bin dört yüz metre çimde gerçekleşecek olan bu koşuda da benim sizlere sıralamam Bodrum Kalesi, Altepe ve dört numaralı Hilal Eda olacak arkadaşlar. Ve çizgi altında ara vermiş olan e, yüz altmış altı gün ara vermiş olan üç numaralı Baba Arif diyeceğim. Benim için bir iki dört yeterli, çizgi altında üç numaralı safkanı yazabilirsiniz kuponlarınıza. İkinci koşuya geldik. bin üç yüz metre sentetikte gerçekleşecek olan bu koşuda da arkadaşlar bir numaralı Lady of Partneria isimli safkan Halis Karataş dairesinde banko olacaktır. Sentetikte altıda dört yapan bu safkan arkadaşlar yarın yeni bir zafere imza atacaktır diye düşünüyorum. Burada bahis yapmak isteyen arkadaşlarıma dört numaralı Saetta ve altı numaralı Lakerda isimli safkanları önerebilirim. Evet, birinci koşuya geldik. Handikap on altı bir koşu. Burada da sıralamam bir iki beş şeklinde olacak. Dakota Juno ve Sensizim isimli safkanlar çizgi altında dört numaralı Batişeva isimli safkanı değerlendirebilirsiniz diyeceğim arkadaşlar.
Evet, iki numaralı e, Juno özellikle arkadaşlar takip listemde çok teşvik isteyen bir safkan. Yarın Gökhan Kocakaya darbasında güzel bir yarış çıkarmasını bekliyorum. bir iki beş çizgi altında dört. Zamanım doldu arkadaşlar. Son on beş saniyem her daim olduğu gibi bizimle birlikte olmak isteyen arkadaşlarımızı WhatsApp grubumuza bekliyoruz ve her daim söylüyoruz. Bir olursak bölünürüz. Biz olursak bölüşürüz. Yarın inşallah hem İstanbul hem Elazığ hem de yurt dışı yarışlarını bölüşmek üzere efendim.